Değerli izleyiciler merhaba. Bugün başka bir gizemle yine karşınızdayım. Aslında gizem dediğime bakmayın. Yani sürekli gördüğümüz bir şey niye görüyoruz diye merak ettiğim için karşınızdayım. Yılan neden sürekli olarak hayatımızda şifa olarak yer alıyor? Bir kere soktuğunda öldürebilen bir canlı birdenbire her alanda sağlığın sembolü olarak karşınıza çıkıyor. Şu arkada gördüğünüz Şahmaran'ın da bundan ırak bir hikayesi yok. Ya da Grek mitolojisinde gördüğünüz Medusa'nın da. Yılanı biraz ve tıpla olan ilişkisini, şifayla olan ilişkisini ele almak istedim. Çünkü malumunuz 2020 senesi bize nur topu gibi bir Covid-19 felaketi armağan etmişti ve bu Covid-19 felaketinin üzerimizden silindir gibi geçmesine engel olan cihanın en büyük kahramanları tıp doktorlarının sayesinde hafif sıyrıklarla atlatıldı. Gelin bu yılanın biraz tarihsel geçmişine bakalım. Ben yılanı ve gerek ilaç sektöründe gerek tıp sektöründe sürekli olarak karşıma çıkmasını inceleyip araştırdığımda Hz. Adem ile Havva'nın öyküsüne kadar geriye gittim diyebilirim. Mesela herhangi bir semavi dinlerin kutsal kitabını açın, Hazreti Havva'yı yoldan çıkaran şeytanın en büyük destekçisi olan yılandır. Yani bu şu anlama geliyor. Yılan doğada bizimle beraber çok kadim bir hafızayı teşkil eden ve bizimle beraber var edilmiş en eski canlıdır. Böyle olduğunda ister istemez yılanın da öyküsü ve bizimle deneyimi fazla olacaktır. Göbekli Tepe yanılmıyorsam insanlık tarihinde yılan figüratifinin ilk olarak resmedildiği alanlardan bir tanesi. Yani o büyük monolitlerin üzerinde yüzlerce yılan betimlemesi var. Bir kere hayatımıza girmiş orada. Nevara Çori'ye bakarsanız bir insan kafatasına, bir insan kafasına benzer bir heykelin arkasında yine yılan var. Büyük bir ihtimalle burada da bir göndermede eğer kafasının arkasına veya üstüne yılanı resmediyorsanız bir rehber hayvan, bir yol gösteren erk olarak da düşünülmüş olabilir. Bilmiyoruz. Çünkü yazının olmadığı bir dönemden bahsediyoruz. Bu yılan Grek-Yunan mitolojisinde Medusa, Anadolu mitolojisinde Derisini sürekli değiştiren bir canlı ve gençleşen bir canlı, hatta herkesin evine astığı veya bir şekilde bir figüratif benzerini bir tekstile, bir camın altına işlediği şahmaran olarak da karşınıza çıkabiliyor. Ama yılanın tedavi ve iyileştirmeyle olan temel ilişkisi bana sorarsanız somut olarak Sümer mitolojisinden itibaren anlatılıyor. Çünkü yazı var, en azından neden olduğunu bulabiliyoruz. Sümer mitolojisinde gerek ejderha şeklinde, gerekse kartal ve yılanın mücadelesi üzerinden bir sürü şey anlatılır ama yılanın gençleşmesi, genç kalması ve hayatını sürdürebilme olanakları Gılgamış mitolojisindeki gençlik otu ile ilişkili. Gılgamış en büyük yoldaşı olan Enkidu'yu kaybettikten sonra ölmek istemez. Ölümsüzlüğü talep eder aksakallılardan, Uruk'un ileri gelenlerinden ve rahiplerden. Herkes Gılgamış'a ölümsüzlüğün yeryüzünde sadece bir yerde saklı olduğunu söyler. Dilmun adasında. Yani Sümerlerin atalarının geldiği yerde ve bizim tek tanrılı semavi dinlerde Hazreti Nuh olarak bildiğimiz Utnapiştim veya bazı kaynaklarda Utanapiştim veya Ziusudra olarak da geçen krala verilmiş hediye olarak anlatılır. Gılgamış da uzun ve meşakkatli bir yolculuktan sonra buraya ulaşır ama ölümsüzlüğün Utnapiştim'e bir mucize, bir güç olarak değil bir hediye olarak verildiği bilgisine ulaşır ve Utnapiştim onu bir teste tabi tutar. Testi geçerse tanrılara gidip sorabileceğini, böyle bir yardım yapabileceğini söyler ama testten tabii ki Gılgamış geçemez. Uykuda kalır. Evet, bu kadar naiftir. Ölümsüzlüğü kaybetmenin sınavı bu kadar basittir. Uyanık kal diyor, bir şeyler yapacağız diyor. Gılgamış gözünü açıp kapatıyor, meğersem 7 gündür uyuyormuş. Neyse, Utnapiştim'in karısı buna razı gelmez ve eşinden Gılgamış'a bir hediye vererek onu geri göndermesini diler. Utnapiştim de Gılgamış'a ne hediye eder? Gençlik otunu hediye eder. Gılgamış bu gençlik otunu denizin 7 kat dibine dalarak çıkarır, heybesine koyar. Geri dönüş yolunda bir yerde serinlemek üzere nehre girmek isterken heybesinin içerisinde bir hışırtıyla bir yılanın çıktığını, çıkarken de derisini bıraktığını görür. Ve anladığı şey şudur ki yılan kendisine verilmiş olan gençlik otunu yemiş, tekrardan doğmuştur. Bu Anadolu mitolojisinde şahmaran olarak hayatımıza girer, ta Lokman hekimlere kadar uzanır. Yaşayan sözlü tarih geleneğin kadim temsilcileri olan yaşlılarımız, Şahmaran'ın yanında hapis kalan Camısab'ı da Lokman Hekim olarak atfederler. Lokman Hekim'in her şeyi Şahmaran'dan öğrenmiş olduğunu söylerler. Binlerce yıldır bizimle yaşamış olan tek tanrılı dinlerin, semavi dinlerin kitaplarında da insanla beraber yaratılmış olduğunu bildiğimiz yılanın bu kadar kadim bir hafızaya sahip olması, mitolojilerde sürekli karşımıza çıkması Belli ki binlerce, hatta yüz binlerce yıldır onunla bir iletişimimizin olduğunu da göstermekte. Bundan dolayı gençlik otunu yediğinden midir? Kuyunun dibinde binlerce yıllık bilgeliği sakladığından mıdır? Bilinmez. Yılan şifa olarak hayatımızın her kenarında kendisini bize göstermeye devam eder. Yani ölümün bir diğer ucu hayatın kendisi de olabilir. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.